Ülkemin güzel insanları merhaba. Zamanda yolculuk edebilseydiniz neyi değiştirirdiniz? Kimi son bir kez görmek isterdiniz? Zamanda yolculuk ilginizi çeker mi? Bence kimin çekmez ki? İşte bu kitap çok değişik zamanda yolculuk hikayelerini, hem geçmişe hem de geleceğe gidişleri, bir kafede bambaşka hayatların buluşmalarını ve bir de üstüne üstlük hayaletli bir öyküyü okumamızı sağlıyor. Bu şahane kombinasyon çok yaratıcı hikayelerin olduğu bir kurguyu besliyor. Yıllar yıllar önceydi muhtemelen. Epsilon yayınlarının ilk basımını yaptığı 2021 yılında olabilir. YouTuber Barış Özcan'ın kitap tavsiyesi yaptığı bir videosunda görüp bir ara okurum diye not almıştım. Ama çok sık roman okuyan biri değilim. Daha çok araştırma, psikoloji, inceleme konularında okumalar yapmayı tercih ediyorum. Son zamanlarda şimdi araştırmalardan ve psikolojiden oldukça okumalar yapınca böyle bir noktada öğrendiklerimle kendimi kurcalıyormuşum gibi hissetmeye başladım. Tabii yine farkındalıkla okumalara devam edeceğim. Ama artık hayatımda romanlara da, klasiklere de güzel bir yer ayıracağım. Böyle biraz diğer öğrendiklerimi zihnimde demlemeye bırakacağım. Ve bizi dünyadan soyutlayabilecek romanlara dair incelemeleri de birlikte yapacağız. O zaman başlayalım. Kahve soğumadan önce. Konusu itibariyle hem müthiş yaratıcı bir kurguya sahip hem de bu konu üzerinden de görüyoruz ki konu konuyu doğurabilir. Bir sürü yan hikaye yaratabilir gibi genişler mutlaka diye düşünmüştüm. Ve öğrendim ki bunun devam kitapları da varmış zaten. Bize henüz bu Kahve Soğumadan Önce ve Kafeden Hikayeler kitapları çevrilmiş ama toplam 5 kitaptan oluşuyormuş. Diğerleri Before Your Memory Fades, Before We Say Goodbye ve 2024'te yayımlanan Before We Forgot Kindness isimleriyle hikayede devamlılığı sürdürdüklerini düşünüyorum. Umarım yakın zamanda hepsinin Türkçesi de gelir. Bekliyoruz Epsilon. Duy bizi. Yazarımız Toshikazu Kawaguchi için Kahve Soğumadan Önce serisinin serüveni bir tiyatro oyunu yazması ve sahnelenmesiyle başlamış. Bay Kawaguchi aslında bir oyun yazarı ve iyi bir oyun yazarı. Bu konudaki tiyatro oyununu izleyen editör Bay Kawaguchi'ye hikayeyi kitap olarak yazması teklifinde bulunmuş ve kitap macerası böylece başlamış. Kesinlikle böyle bir tiyatro oyununu izlemek isterdim. Yazara dair böyle başka bilgilendirmeler de yapmak isterdim ama inanın ya yazarımız bir gizem çukuru, hakkında bilgi bulmak çok zor. Bir Instagram hesabı var. Dileyen takip edebilir. Onun linkini videonun açıklama bölümüne ekleyeceğim. Neyse, biz şimdilik Kahve Soğumadan Önce, yani ilk kitaba odaklanalım. Dediğim gibi konu müthiş yaratıcı.
Yolunuzun Funiculi Funicula isimli bir kafeye düştüğünü hayal edin. Eşyaları vintage. 3 küçük masası var. İşte masalarda sadece 2 kişilik, o kadar küçük bir yer yani. Bar bölümü var, 3 tane de bar taburesi var. Tıklım tıklım bir yer değil. Bir masanın konuştuğunu diğer masalara rahatlıkla duyabiliyor. Küçük bir yer. Duvarda ise her biri ayrı bir zamanı gösteren 3 saat asılı. Şimdi kafeye girdiğinizde işletmecisi Bay Negare'yi, eşi Kei'yi ve garsonumuz Kazu'yu oralarda göreceksiniz. Kahve servisimiz Kazu'nun ellerinden oluyor. Yine girdiğinizde hep aynı sandalyede oturduğunu göreceğiniz bir de kadın hayaletimiz var. Şimdi etrafınıza bakındığınızda en hafif tabirle sıradan nitelendireceğimiz bu yerin kolaylıkla tahmin edilemeyecek bir hizmeti daha var. Zamanda yolculuk. Ama bunu kafamıza göre yapamıyoruz. Bazı kurallara uyulması gerekiyor ve bunlar katı kurallar. İlk kural. Geçmişe dönüldüğünde sadece bu kafeyi ziyaret edenlerle buluşulabilir. İkinci kural, geçmişe dönüldüğünde ne kadar denenirse denensin şimdiki zaman değiştirilemez. Yani şu an olan her şey aynı şu anda olduğu haliyle olacak. Geçmişte yapacağın hiçbir şey bunu değiştiremeyecek demek oluyor. Üçüncü kural, geçmişe dönebilmek için belli bir sandalyede tek başına oturulması gerekiyor. Bu sandalye elbiseli kadının, yani hayaletin oturduğu sandalyede olman demek oluyor. Oraya zorla oturmaya çalışırsan hayalet tarafından lanetleniyorsun. Oraya oturmanın tek yolu 24 saatte bir hayaletin tuvalete gitmek için kalktığı anı kollamak ve o sırada oturmak. Vallahi bir kafeye gidip de tuvalette <laughs> hayaletle karşılaşmak da istemezdim yani. Neyse ki kitapta öyle bir şey yok ama hani olur mu acaba diye de beklentim oldu. Yalan yok. Dördüncü kural, geçmişteyken yerinde oturmalı ve asla o sandalyeden kalkmamalısın. Beşinci kuralımız zaman sınırı olması. Bu da bizi kitabın adına yönlendiriyor. Kahve soğumadan önce kahveni tamamen içip bitirmelisin. Şimdi genel kural bilgilendirmeleri bu kadar. Tüm kitap boyunca 4 farklı zaman yolculuğunun hikayesini okuyoruz. Hepsi de birbirinden duygusal sebeplerle yapılıyor. Bu da böyle hikayelere karşı merak içerisinde okumanızı sağlıyor açıkçası. Ve bir okur olarak yazarın hayal gücü hem aşırı kıskandım hem de böyle çok hoşuma gitti. Kurgu bir kitap yazmak istesem kesinlikle bu segmentte bir hayal dünyası oluşturmak isterdim. Yaratıcılığını beğendim. Bu arada 6. ve son bir kural daha var. Eğer kahveyi soğumadan önce içmezseniz bundan böyle hayalet olarak o sandalyede elbiseli kadının yerine oturmak zorunda kalacaksınız. Dedim ya, yani bu kitap birçok yan hikaye barındırabilecek genişlikte. Anlat anlat dur. Zaman yolculuğu yapanları anlat, kafeye gelenleri anlat. Çeşitlendir gitsin yani. Mesela bu sonuncu kuralı da öğrenince O zaman şu an sandalyede hayalet olarak oturan kadının hikayesini de merak ediyorsunuz. Bu kitapta ona dair bir flashback ya da herhangi bir hikaye yok ama her şeyin nasıl başladığını öğrenmek isterdim açıkçası. Yani kafenin de kendi içindeki, zaman içindeki yolculuğunu, kimlerle el değiştirip bugüne geldiğini, geleceğinde ne olacağını, duvarda neden 3 adet saatin asıldığını, 3 saatten sadece ortadaki şu anki zamanı gösterirken diğerleri neyi temsil ettiğini, hadi geçmişi ve geleceği temsil ediyorsa şu anda neye göre hareket ediyorlar gibi gibi sorularım oldu açıkçası. Ya o yüzden ben serinin ikinci kitabı olan Kafeden Hikayeler kitabını da merakla okuyacağım. Kesinlikle ve eminim 3. 4. ve 5. kitapların Türkçe çevrilmesini beklemekte zorlanacağım gibi görünüyor. Kitapta 4 zaman yolculuğuna şahit oluyoruz demiştim. Şimdi bu sebeple 4 bölümümüz var. Heyecanınızı kaçırmamak ve bazı sürprizleri de bozmamak için aşırı detaya giremeyeceğim. Ama ilk bölümdeki seyahatin amacı diğer yolculuklara nazaran biraz basitti bence. Fumiko isimli kadın onu terk eden eski sevgilisini görmek için gidiyordu. Şimdi diğer seyahatler bana daha duygusal ve anlamlı geldi açıkçası. Peki bu serinin bize çevrilmiş iki kitabı olsa da aslında kalabalık olduğunu görüyoruz. Epeyce kitabı olduğuna göre şu soruya geliyoruz. Kitapları sırayla mı okumalıyız? Aranızda belki hani İngilizce okumak isteyenler de olabileceği için bu konuya açıklık getirelim diye düşündüm. Ve gördüm ki her kitapta birçok yeni karakterle tanışsak da ve onların benzersiz hikayelerini duysak da seri boyunca kafe sahiplerini, arkadaşlarını ve ailelerini tanıyoruz. Bu arada kendi sırları ve gizemleri de ortaya çıkıyormuş. Şimdi kafe Funicula'nın zaman yolculuğunun öncülü ve kuralları ilk kitapta belirtiliyor. Ve bu kurallar karakterlerin neden zaman yolculuğu yaptığı ve bunu yaptıklarında ne olacağı konusundaki büyük rol oynuyormuş. Bu nedenle hani kitaplar tek başına romanlar olarak okunabilse de hani ilk kitabı birinci olarak bunu okumak tavsiye ediliyormuş. Hele bize bir diğerleri de çevrilsin de bakalım ya diğerlerinin ne olacak. Bu kitap içerisinde öyle alıntı yapıp paylaşabileceğim bir cümle yok ama ana fikir güzel bir yerde. Şimdi kafede yapılan zaman yolculuğunda ne yaparsanız yapın şimdiki zamanı değiştiremiyorsunuz deniyor. Evet, olaylar siz geçmişte ne derseniz deyin ya da ne yaparsanız yapın aynı şekilde yaşanacak. Ama gerçekten aynı şekilde mi yaşanacak? Aslında hem evet hem de hayır. Çünkü olaylar aynı şekilde gerçekleşecek ama siz bu yolculuğu yaptığınız için günümüze döndüğünüzde aynı kişi olamayacaksınız.
Şimdi kırılma noktası olarak gördüğünüz anlara döndüğünüzde içinizde kalanları söyleyebilmiş, o tekrar sahip olabileceğiniz kısacık zamanda kendi hayatınıza dair büyük farkındalıklar kazanarak dönmüş oluyorsunuz. Yazarımızın esas çıkış amacının da bu olduğunu düşündüm. Yani küçük anlarda belki şu anı değiştiremezsin, geleceği şekillendiremezsin. Ama yaşanacak her şeye karşı tavrını değiştirirsen aynı yaşadığın olay bile sana aynı gelmeyecektir. Güzel, sevdiğim bir söz var. Tavrını değiştirirsen hayatını değiştirirsin aslında. Şimdi Charlie McSee'nin Çocuk, Köstebek, Tilki ve At isimli kitabında bunu özetleyen güzel bir cümlesi vardı. Aynı isimli bir animasyon kısa filmi de yapılmıştı. Belki oradan hatırlayanlarınız olur. Köstebek orada diyordu ki, olaylara nasıl tepki vereceğimiz en önemli özgürlüklerimizden biridir. İşte Kahve Soğumadan Önce kitabında da hikayeler bu ana fikirden şekilleniyor bence. O zaman şimdi bir kahve koyup kendi içimizde geçmişe bir yolculuk yapma vaktidir sanırım. Ülkemin güzel insanları, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kitap önerileriniz varsa yorumlarda paylaşabilirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. İlk kez bir videoda kahve içmedim. <laughs> O da buna denk geldi. <laughs> Müthiş.